Akşam ve güzel bir dolaşım yapıyoruz.
Evet.
Bak şimdi bir sürü böcek var, bizi ısırabilir, bok edebilir.
Bok.
Evet.
Vallahi bok yapabilir.
Evet, yani ağzımıza bile sıçabilir. Çünkü çok büyük bokları var.
Evet. Evet bok.
Yani dünya kadar bok.
Yiğit'le size bir şey anlatmak istiyorum. Ve Yiğit'le çok uzun zamandır olmuştu.
Evet.
Ta Cleopatra Plus'a kadar
Evet.
vardı ama Türkiye'ye gitmişti. O zaman hiç göremedim.
Aa, sonra şimdi de geri geldik, bulduk.
Hı hı.
Ha, şimdi normale döndü. Sonra da gittik. Düz düz gittik.
Oh, orada bir ölü fare var.
Ha.
He, orada ölü fare var.
Bakayım.
Şu anda çok ölü bir fare görüyoruz.
Hı. Nerede?
Şu arabanın arkasında fare vardı ama gitti.
Evet arkadaşlar, vardı, gördüm. Arkadaşlar çok güzel sessiz bir yer değil mi?
Sadece kurbağa sesleri geliyor.
Baksana. Arkadaşlar ben dün yani bulutlar olana kadar şey yaptım.
Ha baksana güneş nasıl alçalıyor.
Resmen.
Of ne güzel ya.
Ama ben mavi, gökyüzü mavi olduğunda oluyor. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi. Bak dur. Şurada bir parti var. Ama bak şuralarda bir parti var bak.
Aha. Olsun ya.
Resmen. Orada bir parti var. Parti ediyorlar.
Nereden biliyor?
Bizi niye çağırmadınız? <laughs>
Aa, orada nasıl bir parti yapıyorlar?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Onu video çeksin Yiğit. Onu video çek. Bak orada bir parti yapıyorlar. Ya kamerayı şey yapsana.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada bir parti var. Gerçekten sönüyor. Bakıyor. Ama arkadaşlar şimdi güzel bak, doğanın sesini dinleyin. Böceklerin ne güzel sesleri.
Evet.
Kuşların ne güzel osurmaları. Ne güzel sıçmaları.
Üf ya burası o parti yer mi ne? Sonra oradan son bir yer olmuş. Aa bak köpek.
Bir köpek var.
Ses. Şu anda harika yerlere dolaşıyoruz arkadaşlar.
Evet, dolaşıyoruz.
Harika bir evin ortasındayız.
Evet, çok güzel bak. Evet arkadaşlar, bir daha dönüp gideceğiz. Ama bu sefer ters gidiyoruz. Geri gideceğiz. Evet arkadaşlar.
Sen oradan git, ben oradan git.
Hayır arkadaşlar. Gel gel. Biz buradan gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik, buradan çıkıyoruz. Ama
Şey arkadaşlar çok komik bir video.
evet arkadaşlar. <clears throat> Dünyanın en iyi şarkısını
Oh, mis gibi.
Evet arkadaşlar, gözüküyor. İşte yine aynı.
Yine aynı yere gidiyoruz. Aynı yer. Bu sefer değişik olacak. Ama şimdi burada bir tane ilginç adam varmış. Pitbull'u var. Onun ziline basıp kaçacağız.
Ne?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gideceğiz oraya. Basacağız.
Evet, istiyoruz.
Evet, gelin buraya gidiyoruz. Düz gidiyoruz.
Tam bir felaket.
Buradan başlayacağız yine. Sonra orada tam ilk kapı.
Ya. Ben buradan gidiyorum.